Mersin Ekonomi Zirvesi'nin ilk toplantısı vesilesiyle hepinizi şahsım ve Ticaret Bakanlığımız adına yürekten selamlıyorum. Bu vesileyle birkaç gün önce idrak ettiğimiz mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah'tan milletimize, ülkemize, tüm İslam alemine ve insanlığa nice hayırlı bayramlar, esenlik, sağlık, bereket dolu günler niyaz ediyorum. Mersin Ekonomi Zirvesi'ni şereflendirdiniz. Hoş geldiniz. Bu Mersin Ekonomi Zirvesi'nin hazırlık çalışmalarına birlikte karar verdik. Startı verdik. Motoru çalıştırdık. Ve bir yıl içinde gerçekten 4 büyük arama konferansı oldu. Çok sayıda toplantılar yapıldı. Biz Ticaret Bakanlığı olarak o gün Mersin Ekonomi Zirvesi'ne hamilik yapmayı kabul ettik. Bütün teşkilatımızla Bakan Yardımcım Volkan Ağar Bey ve ekibini görevlendirerek bu çalışmalarda katalizör rolü oynadık. Toplantılara katıldık. Diğer bakanlıklarımızla, kamu kurumlarıyla olan diyaloglar ve irtibatlarda da aracılık rolünü oynadık ve bugünkü zirve Allah'a şükür başarıyla ortaya çıktı. Bu aslında bir yıllık çalışmanın final günü. Ve burada Mersin için küresel bir oyunculuğa yükselmek için, bir marka şehir olmak için önemli bir başlangıcın bugün başlangıç noktası ama hazırlık toplantılarının final noktası oldu.
Bu bir yıl önce gördüğüm coşkulu birlik beraberlik tablosunu bugün de burada kıymetli rektörümüzün ev sahipliğinde, Mersin Üniversitemizin ev sahipliğinde bu 1700 kişilik salonda görmek de bizi ayrıca gerçekten mutlu etti. Bunu tamamen siyaset üstü bir anlayışla tüm konuşmacıları ilgiyle gerçekten büyük bir dikkatle dinledik, notlar aldık. Zaten sonuç bildirgesinde 70'ten fazla yapılacak aksiyonlar var. O sonuç bildirgesi aslında güçlü ve gelişmiş bir Mersin için bir yol haritası. Bundan sonra artık bu kıymetli aktörler, milletvekillerimiz, valimiz, büyükşehir başkanlığımız, ticaret odalarımız, STK'larımız, basınımız hep birlikte sahip çıkılacak. Ve her bir aksiyonun, tedbirin takibi yapılması gerekiyor. Bu noktada biz de Ticaret Bakanlığı olarak kendi üstümüze düşen görevi yapacağız. Diğer bakanlıklar üzerine düşen görevler noktasında da milletvekillerimiz hep birlikte çalışarak biz de gerekli irtibatları sağlayarak bunların takibini yapacağız. Başarıya giden yol böyle gerçekleşiyor. Çok çalışmak, iyi takip ve aksiyon almak ve de sonuç alıcı çalışmalarla ilerleme sağlamaktan geçiyor. Şimdi bunları söyledikten sonra başkanlarımızı dinlerken biraz tefekkür ettim. Mersin için bu kadar güzel insanlar bu kadar bir yıl boyunca çalışma yapmışlar ve inançlı, tutkulu bir çalışma. Mersin için motto neler olabilir, slogan ve Mersin'i birleştirecek, bütünleştirecek diye şunları karaladım. Mersin marka şehir, Mersin birlikte gelişmenin ve güçlenmenin merkezi, Mersin hep birlikte güçlü geleceğe, Mersin görülmesi gereken ve buluşma noktası ve Mersin için bir 5T formülü öneriyorum. Nedir bu 5T formülü? Avrasya'nın ticaret, taşımacılık, tarım, turizm ve teknoloji merkezi eşittir Mersin.
İnşallah bu alanlarda zaten Mersin'in güçlü bir altyapısı var. Bu alanlarda konsantre çalışmalar yaparak daha da iyi noktaya taşınır. Ama şunu unutmamalıyız. Sadece Mersin dememeliyiz. Adana'da demeliyiz, Antalya'da, Karaman'da, Konya'da, Gaziantep'te demeliyiz, Niğde'de demeliyiz, Türkiye demeliyiz. Çünkü öncü olmak güzel bir şey, takip edilmek güzel bir şey, ama başarılar ve iyilikler paylaşıldıkça çoğalır, üzüntüler de paylaşıldıkça azalır. Bunu da unutmamamız lazım. Mersin halkının ve Mersin'in değerli yöneticilerinin bu birlikteliğinin daim olmasını Allah'tan diliyorum. Bu kenetlenme ve dayanışma inşallah ilelebet devam etsin diyorum. Biz 1 Ocak 2024'te faaliyet bazında ihracat açıklama modeline geçtik. Burada baktığımızda Mersin'in geçen yıl %4.6 artış ile 10 milyar 100 milyon dolarlık bir ihracat hacmine sahip olduğunu memnuniyetle görüyoruz. İnşallah Mersin'i bir Dubai konumunda inşallah orta vadede göreceğiz. Bu konuda bütün yatırımlarımız yapılıyor. Kalkınma yolu Irak. Irak kalkınma yolu bittiğinde Basra'ya gelen Asya'nın ürünleri Avrupa'ya geçerken Irak'tan sonra Güneydoğu yollarımızı izleyip Mersin'den şeye kavuşacak. Dünyaya açılacak, Avrupa'ya açılacak. Sanayide Marmara bölgesindeki aşırı yoğunluğu dağıtmak ve Samsun, Mersin aksına doğru yeni OSB'ler kurarak daha dengeli hale getirme konusundaki yatırımlar da, çabalar da yine Mersin ve bölge şehirlerine önemli faydalar sağlayacak. Burada şu çok önemli. Mersin bir liman şehri olduğu için şunu da söylemek istiyorum. Mersin'e gelen Türkiye'ye toplam 21 bin Türk gemisi ve yaklaşık 39 binde yurt dışı bandıralı gemiler ihracat amaçlı, ithalat amaçlı yük taşıyorlar. Yaklaşık bu 60 bin gemi geliyor demektir. Bu aynı zamanda 60 bin gemi çıkıyor demektir. Bizim dış ticaretimiz değerli arkadaşlar Geçen sene 610 milyar dolardı mal bazında ve 167 milyar dolarda hizmetler ticaretimiz vardı. Toplam 775 milyar dolarlık bir dış ticareti yönettik hükümet olarak, Türkiye olarak, Ticaret Bakanlığı olarak. Ve bu dış ticaretin, malların %80'i deniz yoluyla taşındı. Burada da Mersin Limanı Türkiye'de ikinci sırada başkanlarımız ifade ettiler. Ve 8 milyon adet konteyner getirdi, götürdü. Bunları söylüyorum Mersin açısından ve Türkiye'nin dış ticareti açısından büyüklükleri ortaya koymak için. Bir de bunu şunun için vurguladım. Son aylarda zaman zaman Mersin Limanı ile alakalı olarak işte İsrail'e giden yük uğruyor, uğramıyor veya şu taşınacak, bu taşınacak gibi haberler dolaştırılıyor. Şu gerçeği görmemiz lazım değerli arkadaşlar. Biz ateşkes görüşmeleri sonuçlanacak beklentisi ve çabalarıyla 6 ay kadar bekledik. Bütün dünyadan daha fazla uğraştık. Önce kısmi ihracat ambargosu uyguladık. 9 Nisan 2014'te başlayarak 3 hafta sonra 2 Mayıs 2024'ten itibaren de tam sınırlamaya geçtik. İhracat ve ithalatta hiçbir gümrük işlemi yapılmıyor. Transit ticaret, serbest bölge ticareti de yapılmıyor. Net. 2025'in ilk 5 ayında 1 milyar 800 milyon liralık kendilerine %50 faiz sübvansiyonlu %25 maliyetli kredi desteğini sağlamıştık. Milletvekillerim gelirken buraya telefon açtılar ve dediler ki esnafın gerçekten şu anda bir beklentisi var. Biz de Halk Bankası'yla, Teskomp'la konuştuk. Mersinli esnaflara bu sabahtan başlamak üzere bir 100 milyon lira daha bu %50 faiz indirimli finansman desteği sağladık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu esnaflarımıza sağladığımız destekler arkadaşlar 600 milyarı geçti ve bu büyük destekle esnaflarımızı güçlendirmeye, geliştirmeye gayret ettik. İhracat demek 7 harfli bir kelime değil ki. Yatırım demek, üretim demek, istihdam demek, döviz geliri demek, Dış borçlara ihtiyaç duymamak demek. Bu açıdan bizim bakanlık olarak, hükümet olarak kırmızı çizgimiz ihracatı bazen hızlı, bazen gıdım gıdım da olsa arttırabilmeyi başarmak. Çünkü birçok ülkenin ihracatları azalmaya başladı son ticaret savaşları nedeniyle. 86 milyon vatandaşımızın beslenmesi, gıdası, arz yeterliliği çok önemli. Tarım Bakanlığımızla çok istişareli ve koordinasyonlu çalışıyoruz. 86 milyon tüketicimiz var, vatandaşımız. 61 milyon turist geliyor. 61 milyon turisti de doyurmak zorundayız. Yani tarım bizim için olmazsa olmazlarımızdan biri. Mersin'de Türkiye'nin tarımda lider şehri ve bu anlamda da istikbal, gelecekte de umut vaat ediyor. Ticaretin artması yine Mersin'e yarayacak, Türkiye'ye yarayacak. Doğrudan yatırımlar da çok önemli. Bakın, Mersin Serbest Bölgesi Türkiye'deki ilk serbest bölgeydi. Rahmetli o zamanki başbakanımız, sonra Cumhurbaşkanımız olan Turgut Özal'ın başlattığı bir projeydi. Ne kadar faydalı olduğunu sizler gördünüz. 19 tane serbest bölgemiz var şu anda. Ve dün açıklama yaptık. Mayıs ayında rekor kırdık. 1 milyar 180 milyon dolar ihracat aylık serbest bölgelerden ve Mersin ikinci oldu maşallah. Tebrik ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim öncülüğümüzde gittiği ülkelere Ticaret Bakanlığı olarak bizi de götürüyor ve o görüşmelerde liderlik yapıyor. Firmaların sorunlarını dahi dile getiriyor. Bundan asla yüksünmeden. Sırf kendi insanımız, şirketlerimiz, vatandaşlarımızın işi olsun, aksayan, alamadıkları ödemeleri alabilelim diye hep birlikte uğraşıyoruz. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu ticaretin yüzyılı vizyonuyla taçlandıracağız inşallah. Ayrıca son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Terörsüz Türkiye hedefi de Türkiye'ye inşallah yeni bir lig atlatacak yükseliş yönünde. 2 trilyon dolara yakın 40 yılda harcanan kaynaklar, tüketilen kaynaklar bundan sonra yatırıma, üretime harcanacak. Güneydoğu vilayetlerimize gittiğimizde gerçekten çiçeklerin açtığını, şehirlerin daha güzelleştiğini memnuniyetle görüyoruz yapılan yatırımlar sayesinde. Ve bununla da Türkiye'miz Türkiye yüzyılında terörsüz Türkiye hedefiyle daha da iyi olacak. Sizleri selamlarken Mersin Ekonomi Zirvesi dolayısıyla sizleri yürekten tebrik ediyorum. Coşkunuza hayran kaldım, ilginize hayran kaldım ve Ticaret Bakanlığı olarak Ankara'da sizlere her zaman ev sahipliği yapmaya ve sizlere hamilik yapmaya devam edeceğiz. Bu bir günlük bir ziyaret değil. Mersin Ekonomi Platformu ve Mersin Ekonomi Zirvesi'nde alınan kararlar ve yol haritasını inşallah sizler yerel düzeyde, bizler merkezi hükümet olarak takip edip 5T hedefini Mersin için gerçekleştireceğiz. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Uzun soluklu bir sürecin dönüm noktasındayız. Bölgesel güçten küresel oyunculuğa uzanan bu yürüyüşte önemli bir adımı birlikte atıyoruz. Bu buluşma ortak aklın ve vizyoner bakışın eseridir. Bir şehrin kendi potansiyeline olan inancının ve geleceğini birlikte inşa etmek kararlılığının göstergesidir. Sayın Bakanım, kıymetli katılımcılar, Mersin tarih boyunca limanıyla, üretim gücüyle, ticaret kültürüyle ve girişimci ruhuyla Akdeniz'in kalbinde öncü bir şehir olmuştur. Mersin bugün de Anadolu'yu Akdeniz'e ve küresel ticaret yollarına bağlayan önemli bir geçiş kapısıdır. Aynı zamanda üretim ve ticaretin merkezi olarak güçlü bir ekonomik aktördür. Mersin sadece konumuyla değil, vizyonuyla da stratejik bir şehirdir. Lojistikte önemli bir geçiş noktası, tarımda bereketin kalbi, sanayide üretimin gücü, turizmde ise parlayan bir yıldızdır. Bu potansiyel ve sektörel çeşitliliğiyle Mersin, Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı olarak taçlandırma yürüyüşünün en ön saflarında yer almaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda hayata geçirilen yatırımlarla Mersin gücüne güç kattı. Bu süreçte tamamlanan 2555 proje, devam eden 346 yatırım ve doğrudan desteklemelerle birlikte devasa bir kaynak Mersin'imize tahsis edildi. Bu yatırım ve destekler bu şehre verilen büyük değerin bir kanıtı. Mersin barajlardan tarımsal sulamaya, havalimanından otoyollara, hastanelerden spor tesislerine, organize sanayi bölgelerinden lojistik altyapısını güçlendirmeye kadar tüm sektörlerdeki yatırımlarla her geçen gün marka değerini yükseltti. Bu vesileyle ilimize kazandırılan her bir yatırım ve güçlü destek için Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımızı arz ediyoruz.
Zirvenin hazırlanmasında emeğe geçen bütün kurumlara çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valimizin himayesinde, Mersin Ekonomi Platformu'nun koordinasyonunda ve büyük emekle aylardır süren birçok kurumumuzun destek verdiği bu çalışma Mersin için son derece önemli. Bu topluluğu bir araya getirmek her şehirde kolay değil.
Dünya çok hızlı değişim süreçlerinden geçiyor. Küresel rekabet dünya ticaret savaşlarıyla artıyor. Çevre bölgelerimizde bitmeyen kaoslar devam ediyor. Tüm bu sorunlar arasında üreten ve ürettiğini ihraç eden bir ülke olmanın, stratejik konumumuzun, istikrarın, güçlü ordumuzun ve söz konusu Türkiye olduğunda ortak noktada buluşabilen bir millet olmanın yararını ve değerini açıkça görüyoruz. Suriye'de 13 yıldır süren iç savaşın ve küresel güç oyunlarının bitmesinde Türkiye olarak oynadığımız rolle ülke olarak Avrupa, Avrasya ve Akdeniz havzasında yumuşak güç olmanın da ötesinde oyun değiştirici bir siyasi, askeri ve ekonomik etki alanı elde etmiş durumdayız. İşte Türkiye'nin bu coğrafyada yeniden bir güç noktası olmaya başladığı bu süreçte ülkemizin ekonomide ve dış siyasette daha etkin olabilmesi için bu bölgenin en stratejik kenti olan Mersin'e büyük roller düşüyor. Mersin'in daha güçlü olması gerekiyor. Mersin'in değerini buna göre okumak gerekiyor. Türkiye'nin dünyaya açılan kapısıyız. Stratejik anlamda özel bir kentiz. 185 ülkeye yaptığı 10 milyar doları aşan ihracatıyla net ihracat kentiyiz.
Bunun yanında tarım ve gıdada Mersin'in ne kadar kuvvetli olduğunu vurgulamak için müsaadenizle şunları söylemek istiyorum. TİM, yani Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin ilk 1000 ihracatçı listesinde 17 tane Mersinli firma yer alıyor. Bunun 11 tanesi gıda ve tarım firması. 17 firmanın 11'i Sayın Bakanım gıda ve tarımla iştigal ediyor. ISO ilk 500 açıklandı bu sene, ikinci 500'e açıklanmadı. İlk 500'e göre 10 Mersinli firmanın 6 tanesi tarım ve gıda sektöründe faaliyet gösteriyor. Bu veriler Mersin'in tarım ve gıda sektöründe konumunun ülke ekonomisine en yüksek katkıyı sağlayan illerden biri olduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
Mersin tarih boyunca bir liman kenti olarak stratejik önemini korumuş, Anadolu'nun denizden dünyaya açılan kapısı olmuştur. Bugün dünya konteyner taşımacılığının ve küresel deniz trafiğinin önemli bir geçiş noktasında bulunan kentimiz, bölgemizin ve ülkemizin lojistik gücünü pekiştiren bir köprü vazifesi görmektedir. Bugün yıllık 2 milyon 600 bin TEU elleşleme kapasitesine sahip ki MIP'nin rıhtım genişleme projesi tamamlanması ile birlikte 3.6 milyon TEU kapasitesine ulaşacak olan Mersin Limanı, Akdeniz Havzası'nın en büyüklerinden biri olup Türkiye toplam konteyner trafiğinin %14'ünü tek başına gerçekleştirmektedir. Mersin Limanı hem ihracat hem ithalat hem de transit taşımacılık açısından Türkiye'de en etkin çalışan limandır. Hinterland'ında İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesindeki birçok il bulunan Mersin Limanı, aynı zamanda Orta Doğu ülkelerinin ve bağımsız devletler topluluğunun da transit merkezidir. Sayın Bakanım, Mersin yalnızca bir liman kenti değil, turizm, tarım, sanayi ve lojistik gücü ile Türkiye'nin ekonomisinin itici güçlerinden biridir. Bu tablo Mersin'in potansiyelini gözler önüne sermektedir ancak bu potansiyelin sürdürülebilir olması ve kalkınmaya dönüşmesi için tamamlayıcı yatırımlara ihtiyaç duyulmaktadır. Bu noktada Sayın Bakanımızın liderliğinde hayata geçirilen ve kentimizin kalkınmasına doğrudan katkı sağlayan projeler için teşekkürlerimizi sunmak isterim. Özellikle Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın hizmete alınması kentimizin ulaşım kabiliyetini önemli ölçüde arttırmıştır.
Ana gayemiz yerel yönetimler ve hükümet temsilcilikleri başta olmak üzere bakanlıklar ve parlamento ve cumhurbaşkanlığı birimleriyle daha fazla iletişim halinde olarak Türkiye Yüzyılı vizyonu kapsamı içerisinde ortaya çıkacak olan yatırım imkanlarından Mersin'in daha fazla pay almasını arzu etmekteyiz. Saygıdeğer Bakanım, vermiş olduğunuz desteğin hepimiz için çok kıymetli olduğunu ifade ediyor. İş dünyamız adına zat halinize candan ve gönülden teşekkürlerimizi arz ediyorum. Aynı zamanda görevlendirdiğiniz Bakan Yardımcımız Volkan Ağar Beyefendi'ye ve ekibine de ayrıca teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Milli ve manevi değerlerimize bağlı kalarak Medeniyet idealimiz için Efendimiz Aleyhisselam'ın insanların en hayırlısının insanlara faydalı olanıdır müjdesine mazhar olmak ve Allah'ın rızasını kazanabilme hedefinde bizler liderliğin gönül işi olduğunu zat halinizden öğrendik.
Zirve sadece bir toplantı değil, Mersin'in ekonomik geleceğini birlikte şekillendirme iradesidir. Her birimiz farklı sektörlerden, farklı deneyimlerden gelsek de ortak bir hayalde birleştik. Daha güçlü bir Mersin, daha rekabetçi bir Türkiye için yola çıktık. Mersin, stratejik ve coğrafi konumu, çok modlu ulaşım ağı, modern limanı, bereketli toprakları ve girişimci ruhuyla ülkemizin yükselen yıldızlarından biridir.